Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda ilkokul arkadaşım Kuzey var. Aynı sınıfa gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, artık çok görüşemiyoruz. Aynı takıma gelemedik. Biz de Roblox'ta karşılaşalım dedik. O da şu anda benim evimde. Hadi gel üst kata çıkalım.
Evlerimiz karşı karşıya.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Normalde hayat diyeceğiz sizlerle birlikte.
Uzun bir sessizlik. Hadi gel üst kata çıkalım. Seni evi gezdireyim biraz.
Ne yapacağız şimdi?
Evi gezdireceğim. Burası e, büyük yatak. Buraya gel, buraya. Burası büyük yatak.
Ha, geldim.
Burada yatabiliyorsun. Burası giyinme şeyi. Giyinme kabini. Kasa falan var.
Evet, burada kasa var.
Şurayı açabiliyorum. Açayım mı? Açtım.
Ben de aldım.
İçinden <laughs> para alabiliyorsun, evet. O paraların maddi bir değeri yok oyunda. Buradan çıkma daha. Şurayı göstermedim. Burası da lavabomuz.
Artık okula gidelim ya. Geç kalacağız.
Burada şey var. E, tamam. O zaman üniformalarımızı giyelim. Diğer odaya gidelim. Orası iki kişilik oda.
Ben burada giyiyorum.
Tamam. Ben de burada kaldım. Üstümü değiştireyim. Formamı giyeyim. Sen de formanı giy ama e, ben kız forması giyeceğim.
Yok, giymiyorum.
Sen hangi formayı giyeceksin bilmiyorum. Tek bir tane var diye biliyorum ben. Ama erkek kısmından bak. Erkek kısmında da forma olabilir. Ay, mobizeni şey açtım yanlışlıkla.
Bir dakika, bulmaya çalışıyorum.
Bizim formamız var. Ben şu an onu arıyorum. Nerede şu forma? Hah, buldum.
Ben şunu giymeye çalışıyorum ama.
Ben gözlüğümü kaybedeyim de bir şöyle. Okula giderken takmayayım. Aa. <laughs> Biraz garip bir gözlük bu da.
Pardon. Ay.
Ben şu an şeylere, gözlüklere, takılara falan bakıyorum. Neden yukarıdalar ki bunlar? Ben hiçbir gözlük takamayacak mıyım? Bir de şuna bakalım. Bundan umudum var gibiydi. Ah ah.
Ben, ben ne giysem acaba? Benim de belirli bir şeyim vardı ama onu bulmaya çalışıyorum.
Saçım güzel mi, değiştirsem mi? Bence saçım güzel. Tamam. Tatlı oldu. Ee, ben giyinme yerinde misin? Merhaba, benim şeyim bu.
Ay, altımı da bir değiştireyim.
Formam.
Çıkar mısın?
Tamam. Formalar çok tatlı değil mi? Siyah beyaz bu şekilde.
Yalnız karakteri yakın çekime aldım.
Ha, tamam giyindim.
Hadi seni okula götüreyim.
Hadi.
Biraz şehri de gez. Kuzey bu şehre.
Hadi gel okula gidelim.
Evime geldi. Gezdirelim bakalım okulu.
Ama kahvaltı yapalım. Daha zamanımız varmış. Daha yeni başladık.
Aa evet. E, yirmi dakikamız var daha. Kahvaltı yapalım. Ben şuradan hemen bir kahvaltı alayım. Sana da vereceğim birazdan. Bulmaya çalışayım da be.
Tamam.
Evimiz yanacak bu arada. Ben no dedim. Evimizin yanmasını istemiyorum. Sana da vereceğim şimdi.
Tamam. Ben de kahvaltımı yapacağım.
Sana
Ben bir koydum.
take de take. Yanda çıkan şey take de. Ah, kapımız çalınıyor. Kim gelmiş? Eylül geldi.
Aa, ben de kahvaltımı ettim de. Aa, Eylül gelmiş.
Eylül, okula gideceğiz. O bizi duymuyor aslında. Neyse, okulda yaparız artık kahvaltıyı.
Hadi okula gidelim.
Ee, bir şey yazdı, ben çok anlamadım. Ben de yazayım.
Neyse. Okula gidelim yazacağız.
Tamam. Yazıyorum. J koydum ama anlar eminim. Hemen şuradan ben adımı polis koymuşum. Niye?
Okula gideceğiz. Tamam, ben geliyorum.
Ben mesleğimi <laughs> değiştireyim. Polis koymuşum. Tabii ki de şeyim okulda okuduğum için. Student. Adımı da şöyle bir şey yapayım. Ay. Hı. Ay niye ben bunları koyuyorum?
Abla.
Bir adımı değiştiremedim. Adım polis kalmış da.
Ben arabamı çıkardım.
Tamam. Ben okula
Sen de çıkar.
rengini de değiştireyim. Beyaz olsun. Beyaz.
Rengi değiştirebiliyor muyuz?
Ben atla gitmeyeyim de. Ay arabayla gitmeyeyim de şununla gideyim. Hı. Evet, şuradan iniyoruz.
Hadi.
Gel hadi.
Bir dakika. Geldim.
Okula bunlarla gideceğiz.
Hadi.
Okulun uzak olmaması gerekiyor aslında. Pıt diye gidebiliriz. Evet, şuradan döneceğiz.
Ay, nerede?
Gelir misin? Tamam. Evet. Arkadaşlarımla Roblox oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. İsterseniz bana da Roblox'tan istek atabilirsiniz. Kabul ederim.
Ee, adımızı da söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Benim adım H bir S G C alttan tire Kuzey bir otuz bir otuz bir.
Evet. Eylül burada.
Hadi gel Azra, okula gidelim, geç kalacağız.
Eylül burada. Tamam, gidelim şimdi. Okul bu tarafta mıydı? Bakayım. Hayır değil. Diğer tarafa gidiyoruz. Ben...
Ee, daha yeni, e, daha yeni sana biraz daha yeni burada kaçırdığım için pek bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, ben de uzun süreden beri oynuyorum. Okul en çok bulmak istemediğim ama sürekli bulduğum yerdir. Kuzey gel, burası okul. Arka kapıdan gireceğiz yalnız derse geç kaldığımızdan dolayı.
Ya. Aynen derse geç kal. Ay bana bir şeyler oldu.
Aa, titredi. Kuzey.
Okula bir şeyle girdim.
Hadi gel gel buradan. Spor salonundan giriyoruz okula ya.
Heh, gel.
Çok yirmi dakikamız vardı, şimdi bayağı geciktik.
Heh, geldik geldik. Gel şurada bu sınıfa gireceğiz.
Hayır, bu İngilizce sınıfı.
Herhalde galiba. Evet İngiliz. Ay İngilizce herhalde. Ne?
Evet, buraya. İlk önce dolabımızı alalım, bekle. Dolap almadan olmaz.
Gel o zaman beni takip et. Şurada dolaplar var. Bura benim.
Tamam, ben o dolabı istemiyorum. Şurada pembe renkli dolaplar var. Onlardan alacağım. Pembe renk.
Nerede?
Ee, arkadaşım bana mesaj attı. O da o.
Ben şu maviyi.
Şu da benim.
Ben alamadım.
Şu da benim dolabım. Kitap alalım. Arkadaşım bana mesaj atıyor bu arada arkadaşlar. O da bizimle aynı oyunda oynuyor.
Aa, benim öğrenci olmam lazım.
O da...
Ben öğrenci değilim ya.
Evet, öğrenci olacaksın. Gel şuradan olunuyor. Şuraya tıklaman gerekiyor.
Heh, tamam sıfırdan oldum. Seni buraya kaptım.
Hadi ol.
Bura benim. Heh.
Evet, ben de kitabı aldım. Kitap aldım kendime şöyle. Hadi gel sınıfa girelim.
Nereden? Bir dakika.
Aa, burası matematik sınıfı. Doğru sınıfta mıyız bilmiyorum.
İngilizceye girecektik.
Matematiğe <laughs> girecektik.
Neyse. Kafam karıştı.
<laughs>
Öğretmen
Öğretmen yok. Aa, teneffüsteyiz.
doğru teneffüs.
<laughs> Bayağı bayağı kaçırmışız okulu bayağı.
Ben senin yüzünden ay, okulu bulmak yerine bir dersi kaçırmışım.
Seni oturma yerine götüreceğiz, gel. Şuradan şu ışığı açalım.
Aa bu da çok güzelmiş.
Değil mi? Ben nereye oturayım?
Evet. Neyse biz okulu gezelim de bari ya.
Gel resim çizelim, gel. Şurada resim çizebiliyorsun.
Aa, evet.
Ne renk alalım? Mor renk alalım mı?
Ee, ben çok güzel bir şey çizeceğim.
Ne çizelim?
Ay sonra çizeceğim.
Hadi şöyle şöyle şöyle.
Bu ne ya?
<laughs> Bir şey çizmeye çalışıyorum. Bakın sanatımı.
Ay bu ne?
<laughs> Çok tatlı bence.
Ben böyle hiçbir şey çizemedim.
Şu anda nasıl bir keyifle çizdiğimi <laughs> görmeniz gerekiyor.
Hı, pek olmadığı için bu.
Bence çok <laughs> güzel oluyor.
<laughs> Bu ne ya?
Arkadaşlar şu an ne yaptığımı görüyor. Videomu izleyince sen de göreceksin. <laughs> Ne kadar güzel bir şey yaptığımı.
Çok zor bu arada. <laughs> Bu arada resim.
Bence mükemmel.
Ay, ben bitirdim.
Oo, bayağı güzel <laughs> oluyor.
Ben bitirdim.
Ben çiçek çizeyim mi? Çiçek çizeceğim hadi.
Ben çok kötü bir şeyler çiziyorum derken de şeyler çiziyorum.
Arkadaşım yine mesaj gönderdi. Arkadaşım yine mesaj gönderdi. Onunla aynı oyundayız da şu an bize bir şey demeye çalışıyor.
Şey zil çalıyor, duydun mu?
Zil mi çalıyor? Hayır, o zil çalma değil. Biri bir yerde bomba patlatmış da onun sesi o. Şu anda benim çiçeğimi görmüş oluyorsunuz. <laughs> Çok güzel bence.
Diyorum. Gelecek misin Azra?
Geliyorum. Hadi gidelim.
Şimdi herhalde İngilizceydi.
Araba kısmı niye açılmış ki? Evet, İngilizceydi. Sonra piyano çalacağız.
Gel burada gel. Gel gel. Beni takip et.
English.
İngiliz burası.
English. Ben şöyle biraz arkalara oturacağım.
<laughs>
Normalde öne oturmayı çok daha fazla severim. Evet, öne oturayım ben.
Ben oturdum.
Öğretmen de yok varmış gibi davranalım biz o işi şöyle. Tamam.
Ben mavi kitabımı aldım.
Hmm-hmm. Ben de tahtaya kalktım.
Ben şuraya şey yazayım.
Ay çok eğlenceli ya oyun. Bu arada on dakikadır.
İngilizce
on dakika olmuş bile. Yandan hatırlatıcıma bakıyorum.
yazdım. Deftere geçireceğiz herhalde.
Tamam.
Ben geçiriyorum. Ben geçirdim.
Tamam. Gel hadi müzik dersine.
Ne, lisede olduğumuz için şey oluyor. Bir sürü dersler oluyor.
<laughs> Evet, bir sürü.
Müzik nerede?
Üst katta piyano vardı ve gitar vardı.
Nerede?
Sen istediğini çalabilirsin. Ben piyanoya geçtim.
Ha, burada. Ya ben piyano çalacaktım. Ben de gitar.
Sesi çok güzel. Geç sen bu sefer çal hadi. Ben şunu çalayım. <laughs> Arkadaşım sürekli fotoğraf, e, mesaj falan gönderiyor.
Çağrı. Çağrı.
Ya keşke onunla da konuşabiliyor olsaydık. Onu da maalesef görüntülü sohbetteyken konuşamıyoruz biz. Çünkü sesim gelmiyor bu sefer videoda. Sadece Kuzey'le konuşmam yolunu buldum.
Ben tuvalete gidiyorum.
Tamam. Biz de şöyle biraz dinleyelim. Karakterim ne kadar da iyi çalıyor ama ya. Bu nasıl yetenek?
Ben. Ay o neydi ya? Ha, bana öyle geliyormuş. Neyse hadi gel Azra.
Şimdi neye gireceğiz?
Şimdi e, sesini kısıyorum bu arada, oyunu biraz fazla açtım.
Burada girince... Oh he, bura müdürün yeriymiş. Pardon.
Müdürün odası. Şuraya gidelim.
Beni takip et. Burada bir sokak var.
Aa gel gel, gösteri yapacağız, gel.
Neredesin?
Gel hadi. Şey, müdürün odasının önüne gel.
Geldim.
Gel şuraya.
Evet. E, burada bir yer var. Burada, aa burada gösteri yeriymiş.
Evet gösteri yapacağız, gel hadi üstümüzü değiştirelim şurada. Burası, aa merdiven var.
Neredesin?
Üste çıkabiliyoruz. Evet arkadaşım yine tüm bildirimleri açtım ben yalnız şu anda.
Hayır, ben üstümü değiştireceğim. Hadi gel üstümüzü değiştirelim. Gösteri dersi.
Evet <laughs> gösteri dersi.
Sen orada giyin.
Ee, tamam. Ben hangi kıyafeti giysem gösteri için bilemedim.
Şey, hangi ders yapıyor? Ay, hangi gösteriyi yapacaktık?
Tiyatro. <laughs> Ben şu anda bulmaya çalışıyorum.
Hayır ama e, konu ne? Herhalde hastalık, doktorluk gibi bir şeydi.
Doğaçlama. <laughs> Doğaçlama yapalım.
Ne? Ne?
Doğaçlama yapalım.
<laughs> Olmaz olmaz.
Şunu mu giysem acaba? Aa, güzel değil o kadar. Aa, bu da değil.
Herhalde neydi ya? Unuttum hangi, hangi gösteriydi?
Biz gösterimizi unuttuk.
Gösteriyi unuttum.
Tamam bu tatlı. Saçımı değiştirsem ben hiç saçımı değiştirmek istemiyorum. <laughs> Böyle kalsın.
Ben bir de üstümü giyineyim.
Ben de gösteriye çıkıyorum. Mikrofon alıp çıkacağım.
Bekle.
Mikrofon alıp çıkacağım.
Bekle bekle ben de geleyim.
Nereden çıkılıyordu ya gösteriye? He, perdemiz kapalıymış. <laughs> Ben de sandım ki bekle daha mikrofon almadık.
Hadi açalım.
Mikrofon al eline. Kuzey niye açtı? Mikrofonu almadık daha.
Mikrofon altı sesleri çıktı.
<laughs> Niye, niye aldın? Tamam, mikrofonum var artık. Sevgili dinleyenlerimiz, hiç kimse hiç kimse olmasa da size bir duyurumuz olsun.
Ay perde kapanıyor. <laughs>
Niye kapandı?
Ay perde kapandı. Heh.
Heh. Sevgili dinleyenlerimiz, hiç kimse olmasa da size çok güzel bir gösteri sunmaya çalışacağız.
Mikrofonu nereden alıyoruz?
Ondan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar Azra'nın kanalını e, beğenmeyi unutmayın. Hadi biz gösterimize başlayalım.
Kuzey şarkı <laughs> söyleyecekmiş.
Sen de gel. Azra tamam.
Hadi gel.
Lay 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 lay.
<laughs> Hadi çok bilinen ve...
Her gün annemizin kollarında yes.
Evet onu dedi. Sizin kollarında yaşarken çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk.
Bizim kollarında yaşarken. Tamam tamam bitti. Oldu. Sınıfları doldurduk.
Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın <laughs> okulumuz.
Birlikte hepimiz yaşasın
<laughs> Mükemmel bir gösteriydi. Hadi gel çıkalım. Çok eğlendik. Şimdi koltuklara oturmayı unutmayalım ama en en gerideki koltuğa oturalım. Ah mükemmelmiş şuradan seyretmek. Hadi gel çıkalım. Ah ışıklar.
Çok güzel yaptık bence.
Aa şurada gözlem yeri var.
Ne? Aa evet, burada gözlem yeri var. Aa ben ışıkları kapadım. Ha, yok ben yapmışım yanlışlıkla. Neyse.
Ah çok iyi.
Ne?
Buradan ışık veriyorsun.
Aa ne?
Mükemmel.
Neyse hadi gel. Hadi gel beni takip et. Kantine gidelim, acıktım ben.
Tamam, kantine gidelim. Kantinimiz de var.
Nerede kantinimiz?
Onu ben de zor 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 buldum.
Bir şey diyeceğim, ben şimdi fark ettim. Nedense okulda bir tek biz varız.
E, evet bir tek biz varız.
Gel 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 burada.
Ha evet kantin.
Ee, ben şeyden şey alacağım.
Ben sandviç aldım yiyorum.
Ben de ben hamburger.
Aa formamızı giyelim.
Ay ben sandviçimi yiyeceğim.
Ben kızlar tuvaletine girdim, formamı değiştireceğim.
Sen tuvaletini yap. Ben yemeğimi yiyorum. Hamburgerimi de yiyeyim. Suyumu da içeyim ben. Ben doydum.
Ben daha yeni yiyorum. <laughs> Ee, Eylül mini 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 <laughs> diye şeyler atıyor.
Azra gelecek mi?
<laughs> Şu an ben niye bu şekilde yaptım, tamam.
Hadi ben okul bitiyor.
Tamam. Ben de şunu çalayım bari.
Hadi eve gidelim.
Eve gidelim, tamam.
Ders bitti.
Benim bildirim gelmeyi biterse...
Hadi. Gel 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 bak. Hadi.
Tamam hadi artık eve gidelim.
Hadi gidiyoruz gel.
Ben ışınlanmayı tercih ediyorum evime doğru. Ben ışınlandım.
Bence, bence şey yapalım. Ben ışınlandım.
Merhaba.
Hadi evine girelim.
Tamam. Açayım kapıyı. Hadi gir.
Derslerimizi yapalım. Sonra rahat rahat yaparız. Ben buraya oturacağım dersimi.
Evet, Fokus filmi takip ediyorum. Bunu <laughs> anlamış oldunuz. Film geldi yeni.
Ben buraya Ee, din kültürüymüş. Güzel bir ders.
Ne taraf?
Ben severim din kültürü.
Aa, aa, bir şey oldu.
Ay ne oldu?
<laughs> İyiyim tamam. Bir şey oldu. Sıkıştım da bir anda orada.
Tamam. Benim dersim bitti senin.
Evet, benim de bitti.
Hadi gel televizyon izleyelim birazcık.
Tamam. Televizyonu açayım.
Aa Bırakan T V var en Sevdiğim. Ay bu, bu ne?
İşte şey, film izleyelim hadi.
Çok güzel şeyler anlatıyorlar. Ay.
Aa, forma değiştirmedik. Formamızı değiştirelim.
Aa evet, ben şurada değiştireceğim.
Giyinme dolabı benim. <laughs> Girdim bile. Tamam, hadi başlayalım.
Bir dakika, ben giymedim.
Ben pijamamı değiştireceğim.
Ben giydim. Tamam. Hadi gel.
Tamam, bir dakika, ben pijamamı giyeyim de bir ilk. Tamam, kış mevsimindeyiz.
Ay, hadi gel.
Kış mevsimindeyiz. Kışa uygun pijama giyelim.
Hmm, ben pek üşümüyorum. Kolsuz giydim ya.
Ben de kolsuz giydim ama kalın bir şey giydim. O kadar soğuk değil zaten ama kış mevsimine geldik.
Tamam.
Sonbahardayız yani, kışa çok yakın ve soğumaya başladı. Benim pijamam bu bak, ördekli pijama çok tatlı.
Hadi gel Ee, şimdi biraz televizyon izleyelim. Arkadaşlarımıza güle güle deme vakti gelir. Bence.
Evet, bence de. Çok uzun bir video olmasın zaten.
Hadi gel. Ee, yangınları izliyorduk. Şimdi ne izleyeceğiz? Neler varmış kanalda?
Ben bunu giydim. Tamam.
Bak.
Bakalım devamına. Ah.
Aa bu aa çocuklar okuldan kaçmış.
Evet. Plan yapmışlar. <laughs> Arkadaşlar videomuz da burada bitsin.
Ee, okuldan kaç ay okuldan kaçmış diyorum. Okulda şey yapıyorlar. Planlar bir şeyler yapıyorlarmış. Ama neyse hadi kapat televizyonu da arkadaşlarımıza bay bay diyelim. Evet, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
<laughs> Ben evet. <laughs> Kanalıma
E, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Bay bay.
bay bay ben <laughs> bay bay.